Gördüğünüz üzere arkadaşlar yine Clash Royale'deyiz arkadaşlar. Şu şekilde e, bu destemle birazcık bugün kasacağız arkadaşlar. Hem şu şekilde tüm e, klandan gelen e, bağışları atayım. Evet şey yok. E, o zaman e, kart iste diyeceğim. Rastgele topu isteyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde yedi x değil. E, bugün öylesine şu ana destemle bir maçlara girelim arkadaşlar. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz yani diye bir sorayım dedim. Hmm, şu şekilde bir goblin fıçısı yollayalım. Bu arada videomuzun otuzuncu saniyesindeyiz. Elimize tomruk gelmedi. Mecbur hasar yiyeceğiz. Şu arenadan bizi bir atlayamadık biz ya. Arkadaşlar bir atak yapacağız ama kuleyi alacağız. Nasıl biliyor musunuz? Aynen şu şekilde. Arkadaşlar gideceğiz. Rakibe bir şekilde tersten mini pekka falan basacağız. O iskelet ordusunu bir şekilde kullanacak aga, tamam mı? O iskelet ordusunu bir şekilde kullanacak aga. Sonra biz o iskelet ordusunu kullanan rakibe sağ iskelet ordusu demişim. Tesla'yı kullanan rakibe sadece arkadaşlar şey atacağız. Tersten e, kraliyet devi. Ve kraliyet devi maçı bitirecek. Bu ne agresiflik. Elinde şey de yok. Ben bunu atarım. Ah be. Tesla'sı dönmüş ama bıçağı yok. Evet bitti. Bir de bir sen. Fıçı atarsa diye ben de fıçıdayım. Fıçı gelecek yüksek ihtimal. Kulesini aldık arkadaşlar rakibimizin. Tomruk dön artık Tomruk ya. Oha. Ha o roketin arkasına fıçıyı gizlemeye çalıştı. Yerler mi? Yemezler. Tomruğu da kaçırdı. Noob'un teki ya. Evet arkadaşlar güzel güzel şekilde ilerliyoruz. Vermeyeceğim lan kule mule. E bir kulemi aldın, ne oldu? Oo tomruğu da güzel attım.
Evet arkadaşlar, iki yıldızlık şeyden açacağız. Ah be, üç yıldız yanmadı. Oha, silahşörden verdi. Hızlı hızlı bunları açayım. üç yıldız. İfade. Arkadaşlar neler oluyor ya. Çok güzel bir ifade verdi ya. Aşırı iyi vermedi mi? Çok iyi be. yirmi beş tane oldu arkadaşlar. İfadeler çok tatlı bu oyunda. Bakalım şimdileri nasıl gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Sen gelmişsin. Ben buraları da aldım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şuradan yeni bir tane şey gelmiş. Az önce geldi. yirmi beş elli olunca da başka bir tane gelecek. Hmm. Bir maçta duello atalım arkadaşlar. Sonra yüksek ihtimalle herhalde on dakikayı bulur videomuz. Kaçıncı dakikasındayız? dört. Video tam on dakika olmasını istiyorum arkadaşlar. İlk destemiz her zaman mezarlık. Korumaları elimden çıkartmayacağım. Şuradan bir yavru ejderha. Bizim hep karşımıza rakipleri kendini salmış bir şekilde geliyor. Aa. Emoji yağmuru yapalım mı? Şunu da atalım. Bana o emojiyi atmayacaktın. Mezarlık.
Tank kalmadı ki mezarlık için. Var. on iki level hem de. Uf, çok güzel be. Baksanıza yavru ejder on dört level. Tam bir benim de şey destem var ya. Tam bir e, şey destesi hazırlamışım kendime. Adı nedir? Ne denir ya? Mezarlık. İskelet ordusu bir daha mı gelecek? Üf, kuleye vuruyor bir de. İksir kullandırtayım rakibime. İzin mi verecek korumalara? Oo, korumalar.
You asked for it.
Evet arkadaşlar, burada bayağı bir iyi oldu gördüğünüz üzere. Kuleyi aldık. Ee, şu şekilde şöyle yapayım. Sonra ee, şu emojimi atayım. Sonra ee, ağlama diyeyim. Ben bunu seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen o kuleyi de alalım. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Videonun birkaç dakikası konuşmadım, kusura bakmayın. Ee, evet, e, maçı saldı rakibimiz. Şekilde gülelim. Onun kulağını ütüleyeceğim. Arkadaşlar bu hakkımdır ya.
<clears throat> Şu şekilde arkadaşlar toksiklik görevimizi de yaptıktan sonra şu şekilde hemen maç bitti. <coughs> Hemen kutuları açayım arkadaşlar. Hemen e, ödüllerimizi hemen açalım. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Gördüğünüz üzere bu desteği de birazcık kullanalım dedik. Ee, bir tane yükseltme yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen ee, şu şekilde hemen elektro dev hızlı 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 hızlı. Hemen sonrasında e, rün devini yapamıyorum. Sonrasında cehennem ejder e, şey kulesi. Evet arkadaşlar videom buraya kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Görüşürüz.